Merhabalar, size Eli modelimizi tanıtmak istiyorum. Eli modelimizin portbebesidir bu. İlk altı ay kullanılır. İçi yüzde yüz pamuktur, oldukça rahattır. Evde beşik olarak da kullanabiliriz bunu. Ayak örtümüz de paketin içerisinde hediyedir. Ayrıca sinekliği ve yağmurluğu da vardır. Su geçirmez tentemiz vardır. Deridir bu arada Eli modelimiz. Bir de Eli modelimizin oturma ünitesini tanıyalım. Doğumdan itibaren yaklaşık dört yaşa kadar kullanılır. Üç kademedir. Yatma, dinlenme ve oturma olarak. Tente kısmını öne doğru uzatabiliyoruz. Bu şekilde bayağı öne doğru kapanıyor. Şurada da ebeveyn penceresi var. Buradan da bebeğimizi ters yöndeyken izleyebiliyoruz. Üçlü setlerimizde pusetimiz de dahildir. Pusetimizi aynı zamanda bebek arabasına da takabiliyoruz. Biliyorsunuz on üç kilograma kadar otokoltuğu olarak da kullanılabiliyor. Arabanın emniyet kemeriyle bağlıyoruz. Pusetimizi adaptörlerle takıyoruz. Diğer bütün parçaları adaptörsüzdür. Dediğim gibi doğumdan itibaren on üç kiloya kadar kullanabiliyoruz ama bebek arabasının üzerinde altı ay gibi falan kullanıyoruz bunu. Sonrasında